Hepinize merhaba, iyi yayınlar. Pek hoş geldim söylenemez ama şimdi ben evde oturmuş yarım saattir sizin bu saçmalıklarınızı dinliyorum. Affedersiniz. Şimdi siz içilir mi içilmez mi tartışıyorsunuz ama kardeşim bu aslan sütü şalgamla içilir. Yanındaki mezeler de bellidir. Kavun, karpuz, beyaz peynir. Bunlardan neden bahsetmiyorsunuz? Yetişkin içebilirim. İçsin kardeşim. İsteyen içmezsin, isteyen zıkkım içsin. İsteyen yetişkin içebilir. Buna kimse karışamaz. Ha bazı böyle hani böyle soytarılıklar diyeyim. Böyle mekanlarda başından aşağı böyle bardağa şey yapıyorlar. Bir şeyler öyle böyle yavşaklar böyle. Yok. Efendi efendi bu. Ne için içtin değil zaten bunda önemli olan. Kiminle içtiğin. Adabı vardır bunun. Oturacaksın, efendi gibi içeceksin. Ayağınla gelip ayağınla kalkacaksın. Öyle sağa sola böyle götü başı affedersiniz. Maskara olmayacaksın yani, öyle söyleyeyim en azından.
Peki süt içip şikayeti olmayan paketli süt mü yoksa açık süt mü?
Siz normal sütten bahsediyorsunuz. He. Oldu, iyi yayınlar.